Herkese selam, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte WordPress'te içerik oluşturma ve editleme kısmını nasıl yapacağımıza ve bazı düzenlemelerle birlikte içeriklerimize nasıl daha ön plana çıkarabiliriz bunlara bakacağız. Öncelikle WordPress'in ne olduğundan kısaca bir bahsetmek gerek. WordPress dünyadaki birçok şirketin ve kişinin de kullandığı içerik yönetim sistemlerinden birisi. Burada web sitemizdeki içeriklerimizi kod yazmadan düzenleyebiliyoruz. Tabii kod yazarak da WordPress'te birçok şey yapabiliriz ancak bu videoda bunlardan bahsetmeyeceğim. Ayrıca son olarak kullanımı da oldukça kolay bir sistem diyebilirim sizlere. Peki gelelim WordPress panelimize nasıl giriş yapacağız? Öncelikle sizlere verilen bir web sitesi adresi olması lazım. Mesela ben sizlere bu şekilde bir örnek yapmak istedim ve Unipost'un web sitesine girmek için, daha doğrusu web site paneline girebilmek için bu şekilde bir link hazırladım. Tabii şu an siz büyük ihtimal bu link üzerinden giremeseniz de ben bu şekilde bir örnek hazırladım diyebilirim daha doğrusu. Mesela buraya web sitesi adresimizi yazıyoruz. Ardından giriş 10 link kısaltmasını ekliyoruz. Ve bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor. Burada zaten gördüğünüz üzere bir kullanıcı paneli var. Ben buraya editör yazıyorum. Ve de şifremi yapıştırıyorum. Ve giriş yapıyorum. Ve bizleri bu şekilde bir ekran karşılayacak. Zaten WordPress'in klasik giriş ekranıdır burası. Peki biz burada neler yapabiliriz? Biraz bundan bahsedelim. Sağ üstten gördüğünüz üzere bir profil sekmesi çıktı. Buradan eğer profilinizi düzenlemek isterseniz profilinizi düzenlemeyi seçebilir ya da çıkmak istiyorsanız çıkış yapabilirsiniz. Zaten çıkış yaptığımızda o en baştaki ekrana geleceksiniz. Ve eğer sitenizi merak ediyorsanız, yani düzenledikten sonra bu şekilde Unipost yazıyor gördüğünüz üzere. Burada web sitesi adresi yazacak ve buradan siteyi görüntüleyi yeni sekmede açmak istiyorum. Ve burada gördüğünüz üzere web sitesi adresimiz gelmiş bulunmakta. Buradan da zaten aynı zamanda içeriğinizi düzenledikten sonra görebilirsiniz burada. Şimdi tekrardan gelelim web site panelimize. Evet, burada önemli olan kısım bu sol taraftaki kısım. Bizler eğer yeni bir yazı eklemek istiyorsak zaten gördüğünüz üzere burada yazılar sekmesi bulunuyor. Ve buraya geldiğimizde yeni yazı ekle tuşuna tıklıyoruz. Ve bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor. Buraya başlığımızı yerleştiriyoruz. Ben şu an rastgele bir şeyler yazdım. Ardından içeriklerimizi giriyoruz. Biraz sonra zaten örnek içeriklere gireceğim. O zaman da daha iyi bir şekilde anlarsınız zaten. Burasının genel amacı bu şekilde. Buraya başlık yazıyorsunuz ve içeriklerinizi giriyorsunuz. Burada önemli olan kısım sağ taraf. Bu şekilde burayı açtığımız zaman sizleri bu şekilde bir ekran karşılayacak. Bu panel geldiği zaman bizler bu şekilde sağ üst köşeye bakacağız. Çünkü önemli olan kısım burada. Burada sizde büyük ihtimal bu şekilde kapalı olabilir. Buradan ayarlar sekmesine giriyoruz ve yazı sekmesine giriyoruz. Buradan yazdığımız yazılarla ilgili bilgiler mevcut. Görünürlüğü herkese açık yapıyoruz. Yayınla kısmı şu an zaten hemen kısmı olacak ve şablon kısmı da varsayılan şablon seçilecek. Adres kısmını biraz sonra geleceğim. Orası şimdilik önemli değil. Yazı biçimi ise standart şeklinde getiriyoruz.
Daha sonrasında ise kategoriler kısmına girdiğimizde zaten adından da anlaşılacağı üzere kategorileri de görebiliyoruz. Yazılan yazıya göre buradan kategori atayabiliyoruz. Örnek veriyorum, bu yazı sağlık ve biyoloji ile ilgili ise bunu seçiyorum. Doğa ile ilgili ise bunu seçiyorum ya da bilimle ilgili ise bunu seçiyorum. Burada ise hangi kategorinin daha önce gelmesi gerektiğini seçiyoruz. Örnek veriyorum, ben buradan bilimi seçiyorum. Ya da tek bir kategori seçebilirsiniz. O size kalmış tabii, yazıyla ilgili daha doğrusu söylediğim. Etiketler kısmı ise önemli çünkü etiketler kısmı bizlerin web sitesinde kullandığı etiketleri ifade ediyor. Ve eğer sizler web sitelerinde bu şekilde örnek vereyim, mesela biz web sitemize girdiğimizde bu şekilde burada önemli olan haberleri gösteriyoruz. Ya da burada son haberleri gösteriyoruz. Ya da burada editörün seçimi şeklinde haberleri göstermekteyiz. Bizler bunları farklı etiketlere ayırdık. Örnek veriyorum, haberi seçtiğim zaman web sitemizde haber kısmında çıkacak. Ya da önemli dediğimizde en üst kısımda çıkacak gibi. Bu şekilde örnek veriyorum, bu bir haber olsun ve önemli bir haber olsun. Bu şekilde en üst kısımda ya da editörü verdiğim zaman bu şekilde hemen geliyorum burada. Bu şekilde burada çıkacak demektir bu. Devam ediyorum. Burada öne çıkarılmış görsel seçeneğine geliyoruz. Burası sizlerin, mesela örnek vereyim. Buradan bir yazı seçelim. Mesela bu beyindeki gri madde ne işe yarar adlı yazıyı seçiyorum. Bizler bunu seçtiğimiz zaman bu yazıyı atıyor ve bu yazının en öndeki, yani öne çıkan görseli, o şekilde söyleyeyim, zaten ismi de oradan geliyor. Görselini seçebiliyorsunuz buradan. Mesela bizler bu görseli seçmişiz. Sizler de yazınızda hangi görselin ön plana çıkmasını istiyorsanız buradan buna tıklayarak buradan seçebilirsiniz. Bakın o görsel burada. Buradan seçiyorum ve öne çıkarılmış görseli ayarla diyorum. Ve sizler seçtikten sonra bu şekilde buraya gelmiş oluyor. Tekrardan değiştirdiğim, örnek veriyorum, sizler bir dosya eklemek istiyorsunuzdur. Farklı bir görseldir. Buradan dosya ekle deyip dosyanızı seçebilirsiniz. Burayı kapatalım. Özet kısmını yazmanıza gerek yok. Önemli bir kısım değil. Burası zaten gördüğünüz üzere isteğe bağlı diyor. Tartışma kısmı da aynı şekilde ve yazarlar kısmı. Burası önemli. Örnek veriyorum, sizler bir yazar eklemek istiyorsunuz ve buradan yazarı seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, buradaki yazarlardan birini seçelim. Fatma'yı seçtim ya da Aleyna'yı seçtim, Aykan'ı seçtim. Fark etmez. Bu şekilde tıkladığım zaman gördüğünüz üzere yazarlar bu şekilde ekleniyor. Ya da birini çıkarmak istiyorsunuz, zaten buradan da çıkarabilirsiniz. Peki bu ne demek? Geliyorum buradan mesela web siteme. Buradan şurada gördüğünüz üzere yazarı Pınar Balabanoğlu şeklinde gözüküyor. Ya da en aşağı iniyorum. En aşağı indikten sonra yazar ve editör kısmı çıkıyor. Buradan yazarı bu şekilde görüyorsunuz ve editörü de bu şekilde görüyorsunuz. Bu kısım bu şekilde. Peki gelelim burada önemli olan kısma, tabii ki yazı kısmına. Bizler yazı yazdığımız zaman bunları nasıl düzenleyeceğiz ve sıralaması hangi şekilde olacak, bunlardan bahsetmekte fayda var bence. Bunun için bizler bir örnek yazı alalım. Bu şekilde bizim yazdığımız yazılardan birisinin alıyorum mesela. Beyindeki gri madde ne işe yarar?
Buraya başlığı ekliyorum. Gördüğünüz üzere başlığı ekledim. Daha sonrasında içeriği buraya yerleştiriyorum. Ben bunları hızlı bir şekilde yapayım. Bu şekilde web sitesindeki içeriği buraya yerleştiriyorum. Sizler büyük ihtimal Word dosyasında ya da PDF dosyasında bu veriyi alabilirsiniz. Bu şekilde yazılar geldiği zaman bizler bu şekilde yerleştiriyoruz. Eğer düzenlemeler yapmak istiyorsanız o kelimeler üzerinde düzenlemeler yapabilirsiniz ki zaten bunu yapmalısınız. Çünkü bazen yazılarda hatalar olabiliyor. Yazıları yazdıktan sonra gördüğünüz üzere mesela örnek veriyorum burada gri madde ve beyaz madde yazıyor. Ancak bu normal bir yazı fontunda gözükmüş. Bizlerin bunu farklı bir şekilde yazması gerek. Yani bunu bir başlık haline getirmek istiyoruz. Bunu yapabilmek için bu şekilde gri madde ve beyaz madde seçeneğine geliyorum. Ardından burası seçiliyken bu şekilde üst tarafına paragraf yazan kısmına geliyorum. Buna tıkladıktan sonra bizi böyle bir panel açılacak ve buradan da başlığı seçeceğim. Gördüğünüz üzere bu bir başlık oldu. Fakat bu başlık biraz büyük bir başlık oldu. Bunu biraz küçültmemiz lazım. Bunun için de burada H2 seçeneğine geliyorum ve bunu H4'e getiriyorum. H4'e getirdiğimde gördüğünüz üzere başlık biraz küçüldü. Bunu her bir başlık için yaptığımda ise bakın deneyelim hemen. Burada H4 yapıyorum. Bunu getiriyorum, başlık yapıyorum. Ardından H4 yapıyorum. Buna geliyorum. Başlık seçiyorum. H4 yapıyorum ve bunu her biri için yapıyorum. Bu şekilde yaptığımızda gördüğünüz üzere ara başlıklarımız oluşmuş durumda. Peki gelelim web sitemiz bu şekilde mi görünmeli? Tabii ki hayır. Mesela burada ne gördüğünüz eksiklik olarak görseller yok değil mi? İşte bizler bu görselleri eklememiz lazım. Peki onları nasıl ekleyeceğiz? Geldiğimiz zaman örnek veriyorum ben şu kısma bir görsel eklemek istiyorum. Bunu yapmak için mouse'umuzda şuraya doğru yaklaşıyoruz ve burada bir artı seçeneği çıkıyor. Eğer bu artı seçeneği çıkmıyorsa onun için alternatif bir yöntemimiz de var tabii ki. Burada en son kısma geliyorum ve bu paragrafa Enter tuşuna basıyorum. Ardından bir blok seçmek için slash yazın diyor. Bizler bu şekilde buraya slash yazdıktan sonra burada image seçeneği çıkıyor. Image seçeneğine tıklıyorum ve buraya bir görsel bölümü açıldı. Bu görsel bölümünden ortam kitaplığını seçiyorum. Buradan dosya yükle diyorum ve dosyamı seçiyorum. Ya da eğer mevcut görsellerden birisini yüklemek istiyorsam buradan onu seçiyorum. Ardından seç kısmına basıyorum. Bunu ekleyelim. Bakın gördüğünüz üzere yazımız geldi.
Fakat burada önemli bir kısım, bazen yazılarımızın altında bu şekilde yazılar oluşabiliyor. Bunların hepsini seçip siliyorum. Ve buraya herhangi bir yere tıklıyorum ve gördüğünüz üzere o yazı gitti. Bu şekilde görsellerimizi de ekleyebiliriz. Gene örnek verelim. Şuraya mesela bir yazı eklemek istiyorum. Üzerine geldim. Blok ekle dedim. Görsel yani image yazarak aratabilirim. Ya da buraya enter tıklayıp slash deyip ekleyebilirim. Ya da bir başka seçenekte buraya geldiğiniz zaman burada bir artı seçeneği çıkıyor. Gene buradan da ekleyebilirsiniz. Artık siz hangisini istiyorsanız öyle diyeyim. Peki görsellerimizi de eklediğimizi düşünelim. Tamam, birçok şeyi hallettik. Peki web sitemizde başka neler vardı? Gelin bakalım isterseniz. Bakın zaten gördüğünüz üzere burada görsellerimiz var. Her biri eklenmiş. Başlıklarımızı da ekledik. Fakat aşağı doğru indiğimizde bizleri bu şekilde bir alan karşılıyor. Bu kısım önemli çünkü referansları eklememiz lazım. Peki referansları nasıl ekleyeceğiz? Bunun için bizler buraya en son kısma geldiğimizde bir enter yapıyoruz. Ardından buraya artı ya da gene aynı şekilde slash deyip kod seçeneğini bulmamız lazım. Bakın burada kod seçeneği çıktı. Bunu seçiyorum. Ve buraya kod yaz seçeneği geldi. İster bu şekilde yapın ya da size farklı bir öneri daha sunacağım. Buraya tekrar geldiğinizde buraya tabii gidip şuradan bir örnek almamız lazım. Mesela bunu kopyalayalım. Bu şekilde buraya gelelim. Bunu yapıştıralım. Buraya geldi. Bunu bizler sağ tarafta görülen panelde blok seçeneğini seçtikten sonra bu yani stiller kısmına giriyorum ve Notes kısmına geçiyorum. Notes kısmına geçtiğim zaman bizlere bu şekilde bir ekran karşılıyor. Buraya referanslarımızı yazıyoruz ve bu şekilde gösterebiliriz onları. Ama dediğim gibi bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bunu tekrardan kopyaladım. Burayı sildim. Enter'ladım. Slash dedim. Kod seçeneğini seçtim. Ve yazdığımız yazıyı tekrardan buraya ekliyoruz. Bakın burada referanslar şeklinde geldi. Fakat bazen bu web sitelerine bağlı olamayabiliyor. Bunu yapabilmek için bu şekilde buradaki web sitesi adresini seçiyorum. Ardından şuradaki link seçeneğine tıklıyorum. Ya da buradakinde de aynı şekilde burada da aynısını yapıyorum. Ve bunlar artık gördüğünüz üzere web sitelerine gidecek hale geliyorlar. Referanslar kısmımız da bitti. Peki sadece bunlar da mı kaldı? Hayır tabii ki. Asıl şimdi önemli kısma geliyoruz. Yazının direkt kendisi. Yazıların orijinal yazılar olduğuna dikkat etmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte o kısım çok önemli. Bizler bunun için bir araç kullanıyoruz. Google'a Small SEO Tools şeklinde yazdığımızda bizlere bu şekilde bir web sitesi karşılayacak. Bizler buradan Plagiarism Checker seçeneğini seçiyoruz. Ardından bizleri bu şekilde bir panel karşılayacak. Buraya yazımızı ekliyoruz ki bizim yazımızı hemen şu şekilde alabiliriz.
Burayı kopyalıyorum. Sonra buraya tekrardan geri dönüyorum ve yapıştır seçeneğini seçiyorum. Ardındansa buradan Check Plagiarism seçeneğini seçiyorum. Buradan Verify yaptım. Bu şekilde burayı bekliyoruz. Ve zaten sağ taraftan da gördüğünüz üzere yazımızın ne kadar unique olduğunu, yani benzersiz olduğunu buradan görebiliyoruz. Şu an %3 şeklinde. Bunu biraz beklememiz lazım. Çok uzun süren bir süreç değil ancak biraz beklememiz lazım. Bu şekilde internette kullanılan diğer yazıları araştırıyor ve sizlere yazınızın ne kadar orijinal olup olmadığını değerlendiriyor diyebilirim sistemi. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde sonuçlandı. Bir tane web sitesinde bu şekilde bir kısım buldu. Bu kısım mesela intihal içeriyormuş. O nedenle bu kısmı bu şekilde kırmızı alanlarla işaretledi. Fakat burası %30'u geçmediği sürece bir problem teşkil etmiyor bizlere. Çünkü %100 bir şekilde bazen unique içerikler üretemeyebiliyoruz. Bu çok normaldir. Bunu buradan test ettikten sonra eğer %30'u geçtiyse bizler oradaki o kısımları, ki zaten burada da gördüğünüz üzere bu kısmı düzeltmeye çalışabiliriz. Bu nedenle sizler, yani editörler, bu şekilde editlemelerinizi yapabilirsiniz. Tekrardan yazıma geri dönüyorum. Buralara görsel eklediğinizi varsayıyorum. Ben buralara görseller şu an eklemedim ama sizler eklediğinizi varsayıyorum. Fakat bizler buralara bir şeyler daha eklememiz lazım. Mesela ne ekleyebiliriz? Hemen başka bir yazı örneğine girelim. Örneğin bizler bu yazıya girdiğimizde aralarda bu şekilde şuna bakabilirsin şeklinde bazı yazılara yönlendirme olduğunu görmekteyiz. Bunlar web sitemiz içerisindeki yazılara yönlendirme yapıyorlar. Örneğin buna tıkladığımızda bu şekilde bir yazıya yönlendirdi. Peki bunu nasıl mı yapacağız? Öncelikle bu şekilde burayı kopyalıyorum. Buraya geri geliyorum. Buraya tekrardan herhangi bir yere, tabi bu yerler simetrik yerler olabilirse daha iyi olur. Bu şekilde seçiyorum ve bunu yapıştırıyorum. Ardındansa tekrardan stiller kısmına giriyorum ve buradan Notice kısmına giriyorum. Bakın bu şekilde aynı buradaki olduğu gibi gelmiş bulunmakta. Tabi burada siyah tema olsa da onu bizler değiştirebiliyoruz. Hatta zaten buradan web sitenize göre siyah ya da beyaz temaya geçebilirsiniz. Peki şimdi bitti mi? Hayır, bitmedi. Asıl konuya geldik. Bizlerin web sitemizin daha hızlı bir şekilde erişilebilmesi ve de daha okunaklı bir şekilde web sitesi arayüzü yapabilmemiz için önemli bir kısma geldik. Burada sağ üst kısımda gördüğünüz üzere 100 üzerinden bir puanlama yapılmakta. Üstüne geldiğim zaman Rank Math adı çıktı. Bunun üzerine tıkladığım zaman bizlerin web sitemizdeki yazıların nasıl daha ön plana çıkarabiliriz diye bize bazı önerilerde bulunmakta. Temel SEO kısmı, ekstra kısmı ya da başlık okunabilir ya da içerik okunabilirliği şeklinde kısımlar bizleri karşıladı. Buradaki kurallar bizler için çok önemli ve burada odak anahtar kelime kısmı da çok önemli.
Bizler burada odak anahtar kelime kısmına başlığımızı yapıştırıyoruz. Fakat odak anahtar kelimeniz bazen önemli kısımlar olabilir. Mesela burada gri madde olabilir. Ancak tabii burada biz hepsini seçtik. Çünkü buradaki önemli olan kısım başlığın tamamı. Bunu buraya yapıştırdığım zaman burada bu şekilde gözükecektir zaten. Ve fark ettiyseniz de puanımız da artmış bulunmakta. Gördüğünüz üzere S başlığında odak anahtar kelimeyi kullanıyorsunuz şeklinde bir tik işareti belirdi. Çünkü burada bu şekilde kullandık ki internette de insanlar bu başlığı arattıklarında bizlerin ön planda olma olasılığı çıkacaktır. Bu şekilde bizlerin burada çarpılı olan kısımları tik işareti haline getirmemiz lazım. Mesela burada URL'de anahtar kelimeyi kullanın şeklinde bir ibare mevcut. Bunun için buradan ayarlar kısmına geri geliyorum. Ardından yazı kısmını bekliyorum ve bu şekilde bizleri bir panel bekliyor. Ve burada da gördüğünüz üzere başlıkla ilgili bir kısım yer almakta. Ve URL'de zaten gördüğünüz üzere beyindeki gri madde ne işe yarar yazmakta. Ve bu şekilde aslında adresimizde de kullanıldığını görmekteyiz. Ve gördüğünüz üzere tik işareti gelmiş bulunmakta. Bunlar da aynı şekilde tik işareti yapıyoruz. Eğer tik işareti değillerse ki zaten burada açıklamaları mevcut. Eğer ne anlama geldiğini merak ediyorsanız da buradaki soru işaretine tıklayabilirsiniz. İçeriklerimiz genel olarak 600 kelime üzerinde olmalı. Bunu yazarlarımızla ilgili bir kısım olduğunu da söylemekte fayda var tabii ki. Burada başlık okunabilirliği kısmına geliyorum. S başlığınız bir numara içermiyor diyor. Bu bazen bu şekilde kalabilir. Zaten bizlerin SEO'sunda, daha doğrusu SEO başlığımızda rakama gerek yok. O nedenle bunun tik olmasına gerek yok diyebiliriz. Mesela burada da bu şekilde bir seçenek vermiş. Bunun nedeni ise web sitemizde bir başka yazıda aynı odak kelimeyi kullanmamız. Fakat bildiğiniz üzere biz buradaki mevcut bir yazımızı kopyaladığımız için bu şekilde bir hata oluştu. İçerik okunabilirliği kısmına geldiğimizde burada metini parçalamak için Table of Contents kısmı kullanılmış diyor. Bu web sitemizin içerisinde bulunan bir özellik. Bakın burada gördüğünüz üzere içindekiler kısmı diye bir seçenek belirdi. Bu şekilde bunu seçtiğimiz zaman bu şekilde bir arayüz bizleri karşılamakta. Bu nedenle buna da tik vermiş. Kısa paragraflar kullanıyorsunuz demiş. Bu okunabilirliği artırdığı için bizler için tercih edilen bir mesele. Bu nedenle bakın burada da zaten gördüğünüz üzere kısa kısa paragraflar tercih ettik. Fakat buradaki puan 80 puanın üzerinde olduğu sürece bir problem yok. 77 de fena değildir bu arada. 70 civarında ya da 80 civarında diyebilirim daha doğrusu. Tabi 80 üzerinde olursa çok daha iyi olur diyebilirim. Örnek yazılara bakalım isterseniz. Bu şekilde yazıları görüntüle seçeneğine tıkladığım zaman panelimize doğru gidiyoruz. Ve burada bazı yazılarımızı görüyoruz. Bakın mesela bu şekilde yazımıza baktığımızda burada 100 üzerinden 81 aldığını görmekteyiz ki bu çok yüksek bir oran. Ya da burada mesela eski yazımız 82 puan almış. Fakat önceki yazılarımızı gördüğünüz üzere 56 puanda kalmış. Bunları da artırabilmek önemli tabi. Gidip içerisinde düzenlemeler yapmamız lazım demek bu. Edit kısmı aslında bu kadar. Genel olarak fazla bir eklentimiz yok.
Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Peki yazımızı nasıl yayınlayabiliriz? Bir de buna bakalım isterseniz. Yayınlamaya geçmeden önce taslağı mutlaka ama mutlaka kaydetmemiz lazım. Bu nedenle buradan taslağı kaydet diyorum ve bu şekilde yazılarımızı bırakıyoruz. Ya da yayınlama seçeneğine tıklayarak yazılarımızı yayınlayabiliriz. Ama tabii yazılarımızın hemen yayınlanması gerekmediği için mesela örnek veriyorum. Buradan girdiğimizde ayarlar kısmına yazı seçeneğine geliyorum ve buradan yayınla hemen seçeneğine tıklayıp yazımızın yayınlanacağı tarihi, hatta saati bile buradan seçebilirsiniz. O zaman da zamanla seçeneğini tıklarsınız ve yazınız otomatik olarak yayınlanır diyebilirim. Ardından bu şekilde sizler diğer seçeneklere de erişebilirsiniz ki ortamlardan bahsetmiştim. Tekrar buradan da girebiliriz. Burada web sitemizdeki görsellere erişebilirsiniz. Bakın burada birçok içerik mevcut zaten. Ancak buraya buradan da girmeyebilirsiniz. Dediğim gibi yazılar üzerinden de erişebilirsiniz ki oradan erişseniz daha güzel olabilir bence. Yorumlar kısmı dediğim gibi gelen yorumları görebilirsiniz. Profil kısmındaysa profilinizi inceleyebilirsiniz. Bu şekilde tıklayalım isterseniz. Bu şekilde panelinizi mesela şu an gördüğünüz üzere düzenleyebilirsiniz. Ya da mesela şifrenizi değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Buradan yeni parola ayarla seçeneğine tıklayarak şifrenizi değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim şimdilik. Şimdilik web sitemizde anlatacağımız kısımlar bunlardır diyebilirim. Merak ettikleriniz varsa mutlaka yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.